Arkadaşlar on beşinci soru yine orta güçlükte, belki zor sayabileceğimiz bir soru ama dikkatle yaparsak çözülebilecek de bir soruydu. Öncelikle yedinci üniteden olduğunu hatırlatayım. Elektriklenme ile ilgili, elektriksel yüklerle ilgili bir soru. Okuyalım bakalım ne diyor? Güneş panellerinin temizlenmesinde elektriksel etkileşimden yararlanılarak bir sistem tasarlanılabileceği düşünülmektedir. Bu sistemin çalışma prensibini göstermek için bir deney yapılmış. Bu deneyde bir cam levhanın üzerine iletken bir malzeme kaplanarak paneli temsil eden bir araç oluşturulmuş ve bunun üst kısmında da şekildeki gibi bir metal levha yerleştirilmiş. Metal levha ve panel bir batarya yardımıyla elektriksel olarak zıt cins yükle yüklenmiştir. Yani bu artıysa bu eksi, bu eksi ise bu artı gençler. Metal levha panel boyunca hareket ettirilmiş. Peki. Bu sırada panelin üzerinde bulunan tozların şekilde gösterildiği gibi panelden yukarı doğru. Şimdi tozlar yukarı doğru. Hmm. Burada bir şeyi yakalaman lazım. Evet, metal levha ile panel zıt cins yükle yüklü ama panelle tozlar aynı cins yükle yüklü arkadaşlar. Nereden anladık hocam? Çünkü ittirme uygulamış. İttirmeyi sadece aynı cins yükle yüklü olduğunda yapabilirdi. Bunun sonucunda metal levhaya tutulan tozlar bir fırça yardımıyla temizlenmiş, amaca ulaşılmış. Bu gözlemden çıkarılan sonuçlardan hangileri doğru olabilir? bir. Panel ve tozlar elektriksel olarak aynı cins yükle yüklüdür. Zaten biz onu paragrafı okurken yakaladık. İttirdiğine göre dedik. Böyle birinci öncül doğru. Tozlar elektriksel olarak pozitif yüklüdür. Arkadaşlar kesin deseydi bunu alamazdım ama doğru olabilir diyor. Evet, belki panel artı yüklü, tozlar da artı yüklü olabilir. İkinci öncülüm de doğru. Metal levha tozların panele itilmesini sağlamış. Arkadaşlar metal levha, to-, mesela şimdi panele ben artı dersem, tozlara da artı dersem metal levha eksi olacak. Metal levha ile panelin zıt cins yükle yüklü olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla burada tozları pan-, metal levha çeker. İttiren panel de aynı cins yüklü yüklü. O zaman üçüncü öncülü alamam. Yani cevabım canım şıkkı oluyor gençler. bir ve iki. Geldik on altıncı soruya, periyodik sistemle ilgili bir soru.